Evim boş ama sağır ve kör olan arkadaşım burada birisinin olduğunu ısrarla söylüyor. Derler ki görmek inanmaktır. Ama eğer bu tavsiyeye uysaydım şimdi ölmüş olurdum. Evimde benimle birlikte birinin olduğunu ilk söyleyen sağır, kör bir arkadaşımdı. Gülüp geçtim, ona inanmadım. Geniş ve bomboş olan oturma odasına baktım. Yukarıda, salonda ve misafir odasında, verandada, mutfakta, her yere baktım. Sadece ikimiz vardık. Ama arkadaşım Will ısrar ediyordu. O merdivenlerin dibinde otururken, parmaklarını süslü korkuluk boyunca gezdirirken ben salondan bir şey almak için yukarı çıktım. Parmaklarını kullanarak bana çay için masaya oturduğumuzda işaret diliyle benimle birlikte yukarı çıkan bir başka çift ayak sesi hissettiğini söyledi. Sonra bana başka kim olduğunu sordu. Güldüm. Parmaklarım gülerek bacağını gıdıkladı ve hayal gördüğünü söyledim. Ama o kokularını alabileceğini iddia etti. Kokunun neye benzediğini sorduğumda kötü koktuğunu, çöp gibi bir koku olduğunu, birinin banyoya ihtiyacı olduğunu ya da çöpte takıldığını söyledi. Çöpü çıkarmam gerektiğini söyledim ve sadece ikimizin burada olduğunda ısrar ettim. Emin misin? Birlikte üzerinde çalıştığımız bir oyunun senaryosunu yazmamız gerekiyordu. Ama benim önerilerimi kesip "İşte koku alıyor musun?" diye haykırdı. Ben hiçbir şey koklamadım, ne de oturma odasında kimseyi gördüm. "Burnun gerçekten işe yarıyor mu yoksa sadece yüzünde bir süs mü?" diye patladı bıkkın bir şekilde. Onu işini bitirdikten sonra dairesine geri bıraktığımda arabadan inerken evimde kesinlikle başka birisinin saklandığını tekrar uyardı. Sağ elinin iki parmağı kolumda yürürken sol elinin iki parmağı da daha yumuşak bir şekilde onları takip ediyordu. Sonra elini kolumda gezdirip bana hissi gösterdi. İlk önce daha ağır, daha katı, benim adımlarım. Sonra daha hafif ama hala hissedilebilir olan arkamdan gelen ikinci adımlar. Koluna vurup ona eve döndüğümde evi arayacağımı söyledim. "Dikkatli ol," işaret diliyle yavaşça ifade etti. Kolumu son bir kez sıktıktan sonra beyaz bastonuyla binanın önüne doğru ilerledi. Eve döner dönmez evi aradım. Ama bir davetsiz misafirin nerede saklanabileceğini hayal bile edemedim. Ev küçük, iki katlıydı ve metrekare açısından küçüktü. Kiramın şüpheli şekilde düşük olmasını klima eksikliğine, gıcırdayan borulara ve evin yaşına bağlamıştım. Lavabonun altına, dolaplara, yedek odaya baktım. Hatta bir kamera aldım ve kurdum. Ama gece boyunca sadece uyur gezer halimi kaydetti. Merdivenlerde uyanıp tekrar yatağa döndüğümü hafifçe hatırladım. Bunun dışında hareket sensörü çalışmadı. Video kayıtlarına göre evde yalnızdım.
Yine de ertesi sabah Will'in söylediklerini aklımdan çıkaramadım. Bir duyunuzu kaybederseniz, diğer duyularınızın bunu telafi etmek için keskinleşeceği söylenir. Ama ya bunun tersi de doğruysa? Gözlerime olan güvenim beynimin diğer duyularımı kapatmasına neden mi oluyordu? Ya gözlerimi kaparsam? Saçma geldi. Yine de o akşam bir dürtüyle evin içinde gözlerim bağlı dolaştım. Mutfakta su doldururken birisinin varlığını hissettim. Duydun mu? Birisinin benimle birlikte olduğunu fark ettim. Tüylerim diken diken oldu ve birdenbire arkamdan birinin yaklaştığına kesinlikle emin oldum. Göz bağımı çıkarıp baktım. Sadece bendim. Yine de o his bir an için kaldı. Kollarımdaki tüyler hala diken diken. Göz bağını geri takıp mutfakta dolaşmaya devam ettim. O zaman kokuyu fark ettim. Çürümüş et gibi. Yıkanmamış deri gibi. Bozulmuş ve korkunç bir koku. Ve bu koku o kadar zayıftı ki ara sıra dalga dalga geliyordu. Ensemdeki tüyler dikildi. Yukarı çıktım. Kokuyu takip etmeye çalıştım ama hemen salona geçtiğimde kaybettim. Aşağı geri döndüm. Parmaklarım hafifçe duvarı izliyordu. Duraksadım. Çünkü arkamda bir ayak sesi hissettim. Ahşap merdivenlerde gibi hafif titreşimler. Kendi adımlarımın hemen ardından. Will'in bana tarif ettiği gibi. Birisi buradaydı. Hemen arkamda. Kulaklarımda soğuk bir nefes hissettim. Göz bağımı yırtarcasına çıkarıp döndüm. Merdiven boştu. O gece yatağa yattığımda uykuya dalmakta zorlandım. Gece boyunca neler olabileceğinden korkuyordum. Ve gerçekten uyur gezer şekilde merdivenlerde uyandım. Ama bu sefer yatağa geri dönmek yerine kendimi o rüya hali içinde tutmaya çalıştım ve gözlerimi kapalı tuttum. Kolum soğuktu. Birinin elimi tuttuğunu fark etmem biraz sürdü. Beni öne çeken buz gibi parmakların dokunuşu. O ölü parmaklar beni merdivenlerden yukarı çekiyordu. Her içgüdüm elimi çekip kaçmam gerektiğini söylüyordu. Ama ölü el beni iniş yerine yönlendirene kadar rehberlik etmesine izin verdim. Çürümüş koku gözlerimi yaşartıyordu. Yedek odanın balkona açılan kapısı açıldı. O el beni odanın içinde yönlendirirken bunaltıcı bir koku nefes almamı zorlaştırdı. Sonra parmaklarım balkon kapısının soğuk tutamağına dokundu ve kapıyı açtım. Taze hava etrafımda esiyordu. Birden geri çekildim. İçimde dehşet patladı ve ışık anahtarına doğru koştum. Yine yalnızdım. Şimdi yeni bir yer arıyorum. Will haklı. Yalnız değilim. Ve burada kaldığım her gece hayatım tehlikede.
Bir an önce buradan çıkmalıyım. Ama bütçem kısıtlı ve bu bölgede konut bulmak zor. Bu yüzden yeni bir yer bulana kadar balkon kapılarına bir sürgü taktım ve önlerine ağır bir kitaplık yerleştirdim, yedek odayı kilitledim. Anlayacağınız biraz araştırma yaptım ve benden önce burada yaşayan kiracının yukarıdaki yatak odasının balkondan kendini asarak intihar ettiğini öğrendim. Ondan önce burada yaşlı bir kadın kızıyla birlikte yaşıyormuş ve kızını da asılmış halde bulmuşlar. Aslında burada benden önce kaç kişinin intihar ettiğini bilmiyorum. Ev hayaletli olarak bildirilmemiş çünkü kimse burada görülmemiş. Ama her gün evde birini hissediyorum. Adımları benimkilerle aynı çizgide. Ve her gece o ölü parmaklar elimi tutup beni balkona çıkarmaya çalışıyor.